Şeker Mama mağazasından herkese merhaba. Bugün e, yine iyi bir mama tanıtımı yapacağız. Ürün Mera markasının All Cat Adult diye tüm yaşam evrelerinde kullanılan e, kedi mamasıdır. Kısır kedi olsun ya da yetişkin kedi olsun, hepsine kullanılabilmektedir. E, ürün tahılsızdır. Şimdi ürünün bir açılışını yapalım. Paket şu şekilde. Şuradan açıyoruz. Ben de mamayı ilk defa açıyorum arkadaşlar. Bakalım taneleri nasılmış. Ben de merak ediyorum. Şu şekilde. Gerçekten kokusu çok güzelmiş. Bu arada ürün Royal Canin e, Fit otuz ikiye çok benziyor. E, bilginiz olsun. Sadece biraz daha taneleri çok hafif bir değişiklik var ama gerçekten Royal Canin Fit otuz ikiye çok benziyor. Umarım sizlere faydası oluyordur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.